Yayınıma hoş geldiniz. Kademeli emekliliğe yaklaşıyoruz. Evet, kademeli emeklilik deyip geçmeyin. Kademeli emeklilik Türk toplumunun ortak beklentisi. Artık bu işin gerçekleşmesinin çok yakınlaştığını ve özellikle bir seçim sattım haline girilirken kademeli emeklilik meselesinin en önde çözüme kavuşacağına inananlardanım. Çünkü EYT'de yanılmadım, taşeronun kadroya geçirmesini yanılmadım, geçici işçilerin 11 ay 29 gün çalışacağını söylerken yanılmadım. Şimdi de yanılmayacağız. Kademeli emeklilik deyip geçmeyin. Mesela zorunlu emeklilik vardı. Bunda da yanılmadık. Israrla yayınlarımızı yaptık ve başardık. Kademeli emekliliğin yaklaşması şu. EYT sürecine yaklaşımdan 100 kat daha olumlu bir yaklaşım var. EYT'lilerden 3 gün, 5 gün, bir hafta sonra işe başlayanların, yani o tarihten 9 Eylül'den sonra 3-5 gün sonra başlayanların 10 yıla varan geç emekliliği. Kime sorsanız, hükümet yetkilileri de sorsanız destek alıyorsunuz kademeli emeklilikte. Yani ikinci EYT çıkacak. İkinci EYT gümbür gümbür geliyor arkadaşlar. Biz bu konuda ortak bir konsensüsün yakında gerçekleşeceğine inanıyoruz. Meclistir, medyasıdır, manşetleri süsleyecek kademe emeklilik meselesi. Ama beni takip etmeyi unutmayın. Unutuyorsunuz. Yayın izleyin ama beni takip etmeyi unutmayın. Kademeli emeklilik buradaki seslenişle çok daha hızlı çıkacak. Ne kadar etki, evet ne kadar tepki, o kadar etki. Güzel söz değil mi? Aynen bu konuya yakışıyor. Evet, kanalıma lütfen abone olun ve bu yayını kademeli emeklilikle ilgili arkadaşlarınıza paylaşın. Görüşmek üzere.